Check the mic and make sure it sound right, boy.
Merhaba, ben Ufuk. Onaranlar Kulübü'nün kurucu ekibindeyim. Aynı zamanda son bir yıldır da Onaranlar Kulübü'nün genel koordinasyonunu üstleniyorum. Onaranlar Kulübü iki bin on altı yılında onarma, üretme, paylaşma ekseninde e, aslında kent odaklı, yaşam alanlarımız odaklı projeler üretmek için kuruldu. Farklı farklı ölçeklerde e, birçok proje gerçekleştirdik. Bunlar kimi zaman işte yolda gördüğümüz atıl kalmış bir doğalgaz kutusunu onarmak oluyor. Kimi zaman da sokakta veya işte bir ilkokulun e, bahçesinde kullanılabilecek bir e, kütüphane üretmek oluyor.
Ben Nilüfer Aksu. Profesyonel yaşamımda proje yöneticisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık birkaç yıldır da Onaranlar Kulübü ekibindeyim. Çevremizdeki sorunları gördükten sonra biraz da katılımcı rol üstlenip gönüllülerimizle birlikte elimizi taşın altına koymak istedik.
İlham vermeye çalıştığımız topluluğa da siz de elinizi taşın altına koyun ve birlikte onaralım diyoruz.
Bunu yapmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi de farkındalık uyandırmak. Önemli olan o ilk adımı atabilmek ve bunu Onaranlar Kulübü olarak başardığımızı düşünüyoruz.
Onaranlar Kulübü üretimi odağına alan birçok proje gerçekleştiriyor. Genel olarak hareket alanı kamusal alan. Kalamış Parkı'ndaki proje süreci bizim Kalamış Parkı'nı kullanan mahallelilerden aldığımız yorumlarla bu alanı tekrar yorumlamamız doğdu aslında. Bu parkın kendi kullanıcılarından aldığımız yorumlarla aslında biz tasarımsal çözümler ve işte mobilyalar geliştirdik.
It sound right, boy.
Onaranlar Kulübü olarak iki bin yirmi bir yılında sürdürülebilirlik konusunu odağımıza aldık diyebiliriz. Aslında kurulduğumuz günden bu yana yaptığımız her projede muhakkak geri dönüşüm veya ileri dönüşüm konseptlerini uyguluyoruz. Ancak bu yıl birazcık daha aslında Kalamış Parkı'nın da bu hale gelmesiyle birlikte sürdürülebilirlik konusunu birazcık daha ön plana almak istedik. Yaptığımız şeyin temelinde şu yatıyor. Yeni bir şey satın almaktansa, tüketmektense kendimiz o soruna çözüm bulalım ve kendi imkanlarımızla bir çözüm üretelim. Bu anlamda gençlerin motivasyonu çok yüksek olduğu için çok kısa zamanda etkisi yüksek projeler gerçekleştirebiliyoruz birlikte. Gönüllülüğün de bulaşıcı olduğunu düşündüğümüz için bir kişi, iki kişi olarak başladığımız kulüp bugün e, Türkiye'nin dört bir yanından birçok gönüllüyle birlikte hareket ediyor.
İstanbul bizim, bu kent bizim. Birlikte yaşadığımız alanı iyileştirebileceğimize ve olduğundan daha da güzel bir hale getirebileceğimize inanıyoruz. Bunu gerçekleştirirken de gönüllülerle birlikte hareket etmek bizi çok daha fazla heyecanlandırıyor.
Onaranlar Kulübü'nün sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşarak veya işte web sitemizde bulunan mail adresimizden bize mail atarak nasıl destek olabileceğinizi söyleyebilirsiniz ve bizim projelerimizden yine haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Onaranlar Kulübü olarak tüketmiyoruz, üretiyoruz, atmıyoruz, onarıyoruz, saklamıyoruz, paylaşıyoruz.